Ücretlerimiz üzerinde bankaların elde ettiği kardan payımızı istiyoruz. Banka promosyonları yenilensin. Değerli katılımcılar, değerli basın emekçileri. Ülkemizde son yıllarda artan enflasyon oranı, yaşanan ekonomik kriz ortamı nedeniyle sağlık ve sosyal hizmet emekçilerinin satın alma gücünde ciddi oranda gerileme yaşanmıştır. Haziran 2021 öncesi birçok ilde 3 ila 5 yıllığına imzalanan banka promosyon sözleşmeleriyle emekçilerin eline 3000 ile 5000 TL arasında ek bir gelir geçmiştir. Ancak yeni dönemde yapılan banka promosyon sözleşmelerinde bu rakam 25-30 bin TL'ye kadar çıkmaktadır. Özellikle 2021 yılı ve öncesinde promosyon anlaşması yapılan iş yerlerinde çalışan emekçiler ciddi hak kaybına uğramıştır. Hükümet bir kanun değişikliğiyle 2021 Haziran ayından sonra devlet tarafından satın alınan her türlü mal ve hizmette sözleşmede olsun ya da olmasın enflasyon farkı ödemesine karar verdi. Biz biliyoruz ki ekonomik kriz koşullarında sermayeyi korumak adına alınmış olduğu bu kararın benzerinin emekçiler lehine de promosyon anlaşmaları için alınabilir. Başlatmış olduğumuz imza kampanyalarıyla kamuoyu oluşturduk ve konuyu Türkiye'nin gündemine taşıyarak olumlu adımlar atılmasını sağladık. 6 dönemdir toplam 12 yıl yaptığı toplu sözleşmelerle emekçileri sadakaya muhtaç hale getiren yetkili sendika bu duruma sessiz kalırken verilen mücadele ve emekçilerin baskısıyla birçok ilde promosyon anlaşmalarında imzası olmasına rağmen halen sessiz açıklamalar ile sorununu kapatmaya çalışıyor. Emekçilerin meşru ve kolektif mücadele iradesi ile mutlaka kazandığımızı biliyoruz. Promosyon sözleşmelerinin yenilenmesinin çıkarılarak bir kararname ile tek bir günde çözüme kavuşturulacağı biliniyor. Bu nedenle tüm emekçiler lehine promosyon sözleşmeleri için yeniden bir düzenleme yapılmalıdır. 2. Hükümetin memur maaş zamlarında yaptığı ilk 6 aylık enflasyon farkının promosyon sözleşmelerinde de uygulanması. 3. Enflasyon belli bir oranı aşması ya da olağanüstü bir enflasyon artışı durumunda promosyon sözleşmelerinin süresi dolmadan güncellenmesi. 4. Enflasyonist dönemde promosyon sözleşmelerinin cezai şart olmaksızın güncellenmesi. 5. Promosyon sözleşmelerinin süresinin 3 yılı aşmaması. 6. Promosyon anlaşmalarında iş kolundaki örgütlü yapıların tamamının sürece dahil edilmesi gerekmektedir. Yaşasın SES, yaşasın KESK.